Düzce'de birçok vatandaşın kullandığı Servet Bucurgat Caddesi'nde geçtiğimiz günlerde yaptığımız acil kasis bekleniyor haberi ses getirdi. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin çalışması ile cadde üzerinde öğrencilerin bulunduğu bölgelerde kasisleme çalışması yapıldı. Ayrıca caddede bir diğer istenen talep olan EDS uygulaması için de ilgili yazılar İçişleri Bakanlığı'na yazıldı. Araçların yavaş gitmesi için 50 km hız sınırının uygulanarak hız koridorunun kurulması için ilgili dilekçe Zabıta Müdürlüğü tarafından bakanlığa gönderildi. Talep olumlu sonuçlanırsa Servet Bucurgat Caddesi'nde de EDS hizmete girecek.